Arkadaşlar şimdi buraya çeşitli eşyalar getireceğim. Barbie'nin, Polly Pocket'ın, Chelsea'nin, Enchantimals'ın ve hangisini aralarından tercih edeceğimi seçeceğim. Aynı türden eşyalar. Mesela bunların üçü de şifonyer. Bu şifonyerlerden hangisini seçersem ona elimi koyacağım. Bunu seçiyorum. Şimdi iki tane Polly Pocket yatağımız var. Hangisini seçiyorum? Tabii ki bunu seçiyorum. Siz de yorumlarda benimle aynılarını mı seçiyorsunuz? Farklı ne seçtiniz bildirebilirsiniz. İki tane Barbie koltuğumuz var. Bu mu? Bu mu? Tabii ki bunu seçtim. Şimdi iki Polly Pocket mutfağımız var. Hangi tezgahı tercih etsem acaba? Bu sesli olduğu için bunu seçiyorum. Şimdi de iki televizyon ünitesi var. Bunda müzik sistemi de görünüyor. O yüzden bu biraz sade kaldı. Bunu seçiyorum. Şimdi de orta sehpalarımız var. Biri mor, biri turkuaz. Bu turkuazın üzerinde bir şey takmalı yer yok. Ama bunun üzerinde takmalı yer olduğu için bunu seçiyorum. İki gardırop var. Birinin rengi çok tatlı görünüyor. Mavi pembe, biri mor. Bu çok sade durdu. Büyük görünüyor. Aslında daha kullanışlı ama ben bunu seçiyorum. İki buzdolabı. Bu düz turkuaz, bu beyaz ve üzerinde yiyecek resimleri var. Bundan çok çok küçük aslında. Kullanış olarak bu çok küçük ama ben böyle çok sade görünen şeyleri tercih edemiyorum. O yüzden bu beyazı tercih ettim. Şimdi orta sehpalarımıza bakalım. Morlu iki böyle çay koyma yeri olan var. Sade pembe var. Bu da sarı ama duruşu çok hoş. Üstünün deseni var. Bir kere bunu eledim. İlk onu eliyorum. Bu ikisi arasında tercih yapmam gerekiyor. Ay çok kararsız kaldım. Ama ben şu desen çok hoşuma gitti. O yüzden bunu seçiyorum. İki tabureyle devam ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi çok tatlış kalp şeklinde bir tabure var. Ama bu da çok güzel. Bakın önü beyazlı. Arkası da şöyle desenli. Ay ilk defa bu kadar kararsız kaldım. Çünkü gerçekten ikisini de çok beğendim. Ama özür diliyorum senden. Tabii ki de kalbi tercih etmek zorunda kaldım. İki televizyon. Burada mor televizyonumuz var. Burada sarılı pembeli bir televizyonumuz var. Ya bu çok böyle dümdüz geldi gözüme. Ben sanırım ki renk seviyorum ya. Ben buna karar verdim arkadaşlar. Sizin tercihleriniz benimkinin kaçıyla aynı, onu da çok merak ediyorum. Ben bunu seçtim. Şimdi klozetlerle devam ediyoruz. Burada beyaz ördekli bir klozetimiz var. Burada sarılı, kırmızılı, pembeli bir klozetimiz var. Yani bu daha büyük, daha rahat duruyor. Ama ben az önce de dediğim gibi sanıyorum ki rengi tercih edeceğim yine ve bunu tercih ediyorum.
İki Barbie yatağıyla devam ediyoruz. Şöyle koyu pembe var ama biraz alçak. Bir de daha açık bir pembe var. Gül kurusu gibi ve altı daha yüksek. Ben altı yüksekleri seviyorum çünkü robot süpürgeyi bıraktığında buradan girer, buradan çıkar, her yeri rahat süpürür. Ama robot süpürge burada bir takılırsa geçemez. Sırf rahat süpürmeyi düşündüğüm için Barbie'ye bu yatağı tercih ediyorum. Şimdi lavabo seçiyoruz arkadaşlar. Şu lavabo gördüğünüz gibi iki kişilik. Yani çocuk lavabosu da var, ebeveyn lavabosu da var. Bu tek kişilik ama beyaz ve turkuaz çok güzel görünüyor. Şimdi düşünürsek iki kişi annesiyle çocuğu girse ikisi de aynı anda yıkaması açısından ben bunu tercih ediyorum. Şimdi de Barbie sandalyesi seçelim. Şöyle pembe düz bir sandalyemiz var. Kahverengiyi çok sevmem ama bu kahverengi arkadaşlar bakın sallanan bir sandalye. Tabii ki herkes böyle oturup oh güzel güzel şöyle kitap okuyup tabletinde oyun oynarken sallanmak ister. O yüzden ben kesinlikle bu sallanan sandalyeyi seçiyorum. İki Polly Pocket buzdolabı var. Pembeli, morlu ve sade gri. Şimdiye kadar hep rengi tercih etmiştim ama şunun görseli çok hoşuma gitti. Daha böyle farklı tarzda kesilmiş ya. Bu çok dümdüz bildiğimiz dikdörtgen gibi. Ama bunun duruşu çok hoşuma gitti arkadaşlar. O yüzden bu sefer bu buzdolabını seçiyorum. İki mini masamız var. Masalar arasında tercih yapacağız. Şimdi bu masamız ay kalpli kalpli. Az önce kalpli tabureyi seçmiştim. Bu ise sarı pembe. Şimdi renkliyi mi tercih etsem, kalp desenliyi mi tercih etsem? Ay ben gene <laughs> rengi tercih ediyorum sanırım. Ve bunu tercih ettim. Polly Pocket'lara küvet seçelim. Böyle turkuaz bir küvetimiz var. Bir de beyaz şu şekilde bir küvetimiz var. İçi de mavi. Bu ikisi arasında gerçekten kararsız kaldım. İkisi de birbirine benziyor gibi. Bu sefer turkuazı seçeceğim. Çünkü beyaz bir musluğu var. Bu buna renk katmış bence. Ben bunu beğendim. 3 tane koltuğumuz var. İkili koltuklardan Polly Pocket koltukları. Yeşille bir başlayalım. Ay, çok sade görünüyor bu yeşil. Yeşili hiç beğenmedim. Evet, pembeye bakalım. Mor yastıkları var. Yeşilden daha güzel göründü. Bir de sarıya bakayım. Oo, kraliyet koltuğu gibi. Bir kere şu yeşili eliyorum. Bunu çıkardım. İkisi arasında bir bakalım hangisini tercih ederiz. Ya bunun şekli, duruşu daha asil geldi bana. Bu çok klasik bir koltuk gibi duruyor. O yüzden ben bu sarı koltuğu seçiyorum.
Şimdi de farklı tarz sandalyelerimiz var. Mini bar sandalyesi diye geçiyor bunlar. Aynı şekil olarak tamamen aynılar Barbie'lerin. Mor mu, turkuaz mı ona karar vereceğiz. Ben mor rengi daha çok sevdiğim için bunu tercih ediyorum. Ve arkadaşlar bu son eşya kıyaslamamdı. Benimle birlikte kaç tanesini aynı beğendiniz? Zevkimi hiç beğenmediniz. Abla onu niye seçtin dediğiniz varsa da yorumlarda yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.